Merhaba arkadaşlar, bir soru çözüm videosuyla daha karşınızdayım. Sorumu okuyaraktan başlıyorum. R, A'dan Rm'e sürekli fonksiyonlar halkası için veriliyormuş. A dediğimiz şey burada R'nin bir alt kümesi şeklinde. Burada I idealini tanımlamaya çalışıyoruz. I'larımız R'den gelen, yani sürekli fonksiyonlara gelen f'lerden oluşuyor. X0 noktasında görüntüsü 0 şeklinde buradaki f fonksiyonlarımız sürekli fonksiyonlar. X0 dediğimiz noktada A kümesinin içerisindeki herhangi bir nokta. Ama hepsinde aynı nokta, rastgele belirlenmiş bir nokta. Bu kümesinin bir ideal olduğunu göstermemizi istiyor ve A kompakt ise bu kesişimin boştan farklı olduğunu göstermemizi istiyor. Şimdi ideal olma için iki tane şarta ihtiyacımız vardı. Birinci olarak toplamaya göre kapalı olma. Şimdi bu halka olduğu için bunun alt kümelerine olup olmadığına ilk başta bakmam gerekiyor. I boştan farklı mıyı görmem gerekiyor. Şimdi sıfır fonksiyonunu düşüneyim. 0x'i nasıl gösterelim? Sx ile gösterelim. Sx eşittir 0 fonksiyonu benim buradaki R halkamın bir elemanıdır. Ve S'nin x0 noktasındaki görüntüsü de yine 0 olduğu için neye eleman olacak bu? Eleman I olur. Bu durumda I dediğim küme benim için boştan farklı bir kümedir. Şimdi ben bunu toplamaya göre kapalı olup olmadığına bakmalıyım. İçerisinden rastgele iki tane fonksiyon alalım. F ve G eleman I olsun. Bu durumda şunu biliyorum. Fx0 eşittir gx0. O da eşittir 0 şeklinde. Şimdi ben neye bakacağım? Bunların farkı yine i'nın içerisinde mi? Buna bakmak için ne yapıyorum? Fg'nin x0'daki değerine bakıyorum. Bu da benim için fx0 eksi g0 şeklinde bu eşitliğe göre gidersem. Buradan bunu bu tarafa attığım zaman ne olduğunu yine görüyorum. Buradaki fx0 eksi gx0 dediğim fark 0 olmuş oluyor. X0 g0 noktasında bu neyin elemanı olmuş oldu o zaman? 0'a eşit olduğuna göre i'nın elemanı. O zaman buradaki i toplamaya göre kapalı. Şimdi toplamaya göre alt grup artık bizim için daha doğrusu. Şimdi neye geldi? Şuna bakmam gerekiyor. Çarpıma göre bakmam gerekiyor. Bir f eleman I alacağım ve bir g fonksiyonu R halkasından alacağım. Şunlara bakacağım. F çarpı g eleman I, g çarpı f eleman I mı? Benim buradaki sorularım bu şekilde. Eğer bu ikisini de sağlıyorsa onun bir ideal olduğunu söyleyeceğim. Şimdi f çarpı g'nin x'teki değeri demek, x0'daki değeri demek daha doğrusu. Fx0 çarpı gx0 şeklinde olmuş oluyor. Şimdi bakarsam fx0 her zaman 0 olduğu için burası 0 olup i'nın içerisine düşüyor. Aynı şekilde burada da aynı mantık işleyeceğine göre burası da yine gx0 çarpı fx0'dan 0. Bu da yine i'nın elemanı. Bu durumda bizim ideal olduğunu söyleyebiliriz buradaki R halkası için. Şimdi bunun boştan farklı olduğunu nasıl söyleyebiliriz? Her f için x0 noktası şöyle söyleyelim. Buradaki FA dediğimiz görüntü kümesinin içerisine fx0 her zaman eleman şeklinde değil mi? Her biri için yani 0 şeklinde. O zaman şunu da diyebilir miyiz? Buradaki FA'ların kesişimi için I'lar nereden geliyorlar tabii ki? X'ler daha doğrusu X eleman A'lardan olmak üzere. Boştan farklı çünkü burada en azından fx0 yani sıfırlar var. Sıfırlar olduğuna göre burası boştan farklıdır diyebiliyoruz o kesişim için. Hangi elemanın olduğunu sormuyor bize. Sadece oranın boştan farklı olup olmadığını soruyor. Yani sıfır eleman f A'dır. Buradaki her f eleman I için. O zaman bu kesişim boştan farklıdır diyebiliyoruz.